Türkiye'nin en önemli tarım merkezlerinden Adana'da 150 bin dönüm alanda üretimi yapılan mayer cinsi limonun hasadı Eylül ayında başladı. 600 bin tona yakın rekolte beklenen limonun ilk hasatta kilosu 4-5 liraya satılırken talep olmaması nedeniyle bahçede kilogramı 50 kuruşa kadar geriledi. Mayer cinsi limona talep gelmeyince ürünlerini satamayan çiftçiler bir bir limon ağaçlarını sökmeye başladı. Kimi üretici motorlu testereyle ağaçlarını keserken kimi üretici de kepçeyle söktü. Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan, Adana'da bu sene limonda rekolte yüksek. Ancak şu anda hiç talep yok ve fiyatlar 50 kuruşa kadar geriledi. Bazı limon bahçeleri sökülmeye başlandı diye konuştu.
Bu sene limonda rekolte yüksek. Bu sene Adana ilimizde yaklaşık 247 bin dönüm bütün limon çeşitleri var ama mayer limon 150 bin dönüm. Biz buradan 520 bin ton limon bekliyorduk ama rekolte daha yüksek gözüküyor. Limon ilk çıktığında 4 lira 5 liraya piyasaya girdi ama şu an limon 1 lira ve hatta 50 kuruşa kadar indi ve şu an alıcı yok. Bazı limon bahçeleri çiftçilerimiz tarafından sökülmeye başlanıldı. Önümüzdeki günlerde limon sökümü daha fazla olacak. Çiftçimizin bir kısmı bir umutla halen limonu satarım diye, ağaçta kalmaz diye bekliyor ama umut da gözükmüyor.
Çiftçinin limonda hiç kâr etmese dahi 2 lira kilogram başına maliyeti olduğunu anlatan Doğan, Adana genelinde 150 bin dönüm alandaki limonun %5'inin söküldüğünü sözlerine ekledi.
O limonun bir ağaçtan toplanması bir maliyet, işçi maliyeti var. Eğer çiftçimiz onu sökmediğinde kilogram başına bunun 2 lira maliyeti var. Ve çiftçimiz ağacını söküp bundan kurtulmak istiyor. Biz sürekli devletimizden DİFİF desteğinin bu yılda 1,5 lira 2 lira olmasını bekledik. Uzun yıllar önce DİFİF desteği verilmişti ama son zamanlarda verilmedi. Şu an Adana çiftçisi perişan. Çiftçimiz hiç umutlu değil. Şu an 50 kuruşa 1 liraya satacak çok çiftçi var ama alan yok.